Vallahi yemin olsun bir Abu Haris gider, bir Abu Hanzala gider, bir başkası gider, yemin olsun onunu getirir Allah. Yine onunu getirir, gerekirse yüzü gelir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Kardeşlerim, hepinizin malumu üzere Türkiye'sinde istibdad ve zulüm, yargının zulmü istibdadı devam etmektedir. Tüm hızıyla, en yüksek zirveyle devam etmektedir. Ve Müslümanların hocalarına, Müslümanların önderlerine, Müslümanların davetçilerine her türlü çirkefliğini yapmaktadır. Ve saldırı sadece, zulüm sadece sistemden değil de aynı zamanda müfteri cenahtan da geliyor. Tabi bunların müfteri olduklarını artık tüm Türkiye'si biliyor. Allah'a hamdolsun. Fakat biz bu konuya girmeden ziyade, çünkü bu konuda hem zalim sisteme hem müfteri cenaha en güzel reddiyeler, en güzel nasihatleri yapmış durumdadırlar hoca efendiler. Bizim üzerimize düşen sanki Müslümanlara biraz daha nasihat etmek istedik. Kardeşlerimize, kendi camiamıza bir nevi diyelim. Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle diyor ki Bakara surasında Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Siz bir şeyi kerih görürsünüz. Halbuki o umulur ki sizin için daha hayırlıdır. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir ama siz bilmezsiniz. Diyor Allah Azze ve Celle. İşte bunun gibidir kardeşlerim. Bu ayette olduğu gibi bir olay yaşanır. Hoca efendinin birisini alırlar. Hoca efendinin birisini hapise sokarlar. Davetçinin birilerini alırlar, hapise sokarlar ve zannederler ki daveti yerle bir ettik. Tamam artık bunlar. Dağılıp gidecekler. Bir tane Halis Hoca'yı aldık. Bir tane Abu Haris davetçiyi aldık diye zannederler ki tamamdır artık. Bizim başımız kulağımız artık rahattır. Artık bunların dağılıp gittiler. Hiçbiri artık davet yapamaz zannederler. Ama Müslümanlar da aynı zamanda iki duruma düşüyorlar bu durumda. Korkuyorlar bazıları, çekiniyorlar bazıları, davayı bırakıyor bazıları. Bazıları da tam hızıyla daha da güçlenerek Hasbunallah ve ni'mel vekil, Allah bize yeter ve o ne güzel vekil diyerek devam ediyorlar. Kardeşlerim, benim de size nasihatım kardeş olarak Allah için davetinize devam edin. Eğitim almaya ve eğitim vermeye insanlara devam edin. Cehalet bataklığından kurtulmaya, insanları bid'at, hurafanın, şirkin ve küfrün bataklığından kurtarmak için tüm çabanızı koymaya devam etmenizi tavsiye ediyorum. Ki kafirler tüm çabasını koyarak tüm dünya kafirleri, tüm dünya tağutları, zalimleri bütün güçleriyle C I A sofilerle ittifak kurarak gördüğünüz kadarıyla, bildiğiniz kadarıyla Müslümanları dinlerinden soğutmaya, insanları tevhid davetinden alıkoymaya devam ediyorlar. Ve bütün paralarını, bütün güçlerini yirmi dört saatlerini durmadan harcıyorlar buna. Ve bunu hepimiz farkındayız. Ben de diyorum ki kardeşlerim, tam zıddına biz de en güzel dava olan, en kutlu dava olan, en mübarek dava olan, tüm peygamberlerin ortak daveti olan Allah'ın davasını anlatmaya, Allah'ın davasını insanlara götürmeye devam etmeliyiz. Hem erkekler hem kadınlar olarak. Ki Allah Azze ve Celle böyle bir durumda bizi iki sınıfa ayırıyor dedik, başta söyledik. Ankebut surasında Allah Azze ve Celle diyor ki Alif Lam Mim Ahasiben nasu ay yutraku ay yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Alif Lam Mim. İnsanlar iman ettik dedikten sonra imtihan olunmayacaklarını mı sandılar? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Yemin olsun ki onlardan öncekileri imtihan ettik. Ne için bu imtihan? فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Ta ki biz sadık olanları da kezzap olanları da bilelim diye. Diyor Allah Azze ve Celle. Biraz daha devamında Ankebut surasını insanları yine iki kısma ayırarak Allah Azze ve Celle diyor ki وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ. İnsanlardan öyleleri var ki Allah'a iman ettik derler. فَاِذَا اُوزِيَ فِي اللّٰهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللّٰهِ. Allah yolunda bir eziyet gördükleri zaman, hapise girdikleri zaman veya arkadaşlarından, dava arkadaşlarından bazıları hapise girdiğini görünce veya bir takım zulüme uğradıklarını görünce bu zulmü, bu istibdadı insanlardan gelen eziyeti Allah'ın azabımışçasına algılarlar. Veya böyle kendilerini inandırırlar. Allah da bunları eleştirerek diyor ki Azze ve Celle وَلَاِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِنْ رَبِّكَ. Ne zaman ki Rabbinin yardımı size ulaştığı zaman, yardım geldiği zaman Rabbinden derler ki bu korkak tipler لَيَقُولُنَّ اِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ. Biz sizinle beraberdik. Hatırlamıyor musunuz derler. اَوَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَعْلَمَ بِمَا ف۪ي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. Allah tüm alemlerin sinesinde olanını bilmiyor mu? Ne gizlediğini diyor Allah Azze ve Celle. Peki bunu niye anlatıyor Rabbimiz? Hemen peşindeki ayette anlatıyor zaten sebebini. Diyor ki Rabbimiz وَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Allah iman edenleri bir ayırsın. Bir de وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. Bir de münafık olanları ayırsın diye bunu yapıyor Allah Azze ve Celle. İşte kardeşlerim, Müslümanların Davetin ağırlıkları, davetin zorlukları, davetin çilesi karşısında iki duruma düştüğü durumdur bu da. Kimisi var tam bir şekilde verdiği sözüne devam ediyor. Münferiden, toplumsal olarak, erkeği olarak, kadını olarak, çocuğu olarak, büyüğü olarak, zengin, fakiri olarak herkese daveti götürüyor. Kimisi de var hemen bir zulmü görünce, hemen bir istibdadı görünce, hemen bir sıkıntıyı görünce hemen kaçıp gidiyor. Hemen korkaklığı başlıyor. Hemen rengi değişiyor. Hemen içine bir korku düşüyor. Kardeşim korkma, korkma. Allah Azze ve Celle diyor ki وَلَا تَخَافُ النَّاسَ. İnsanlardan korkmayın. وَخَافُونِ. Benden korkun diyor Rabbimiz. Sen Rabbinden korkmak için yaratılmışsın. İnsanlardan korkmak için yaratılmadın. Korkma kardeşim. Haris hocamızın alınması, İzmir'de davetçi Ebu Haris'in alınması veya bunun gibi kardeşlerimizin veya davetçi veya hocalarımızın alınması bizim kalbimizi daha da güçlendirmesi lazım. Bizim davetimizi daha da güçlendirmesi lazım. Korkmadan Allah'a davet etmeye devam etmeliyiz. Çekinmeyin kardeşlerim. Rabbimiz müjdeliyor. Rabbimiz müjdeliyor. Diyor ki Allah Azze ve Celle وَلَا تَهِنُوا. Gevşemeyin. وَلَا تَحْزَنُوا. Üzülmeyin. Entumul a'lavna. Siz en yüce olansınız kullar içerisinde. İn kuntum mu'minin. Eğer gerçekten iman ediyorsanız. Kardeşlerim, gerçekten iman ediyorsak o zaman biz en yüce mertebede olan kullarız Rabbimizin katında. Yeryüzünün şahitleri olarak gönderdiği bizleri öyle kabul edeceğiz ve bu şekilde hasbunallah ve ni'mel vekil diyerek Allah'tan gelen daveti insanlara götürmeye devam etmeliyiz. Korkmak yok, durmak yok, değiştirmek yok, bıkmak, usanmak yok kardeşlerim. Bu Müslümanlara, muvahhidlere yakışan bir durum değildir. Ne erkeğine ne kadınına. Devamdır kardeşlerim. Durmadan devam edeceğiz. Aynı sahabenin yaptığı gibi, aynı Mekke'de olduğu gibi zorluklar burada da olacaktır. Kısmi oluyor, kısmi olmuyor. Allah'a hamdolsun biz daha kolay bir durum yaşıyoruz. Şükür etmemiz ve davete devam etmemiz lazım. Ki Allah Azze ve Celle diyor bu konuda uyararak ve yine Bakara'da em hasibtum en tedhulul cennete, siz cennete gireceğinizi mi sandınız? وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. Size öncekilerin örnekleri gelmeden önce, öncekilerin başlarına gelmeye gelenler sizin başınıza gelmeden önce cennete gireceğinizi mi sandınız? Halbuki messethumul ba'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zulzilu. Onlara zorluklar, sıkıntılar, darlıklar, hatta onları sarsacak kadar sıkıntılar gelmişti.
Hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû ma'ah. Peygamber ve onunla beraber olanlar şunu demeye geldiler artık. Meta nasrullah. Ne zaman Allah'ın yardımı dediler. Ela inne nasrallahi karib. Şüphesiz ki Allah'ın yardımı çok yakındır. Kardeşlerim, çekinmeyin. Kardeşlerim, bizim başımıza bunlar gelmedi daha. Allah'a hamdolsun Rabbim bizim imtihanlarımızı kolaylaştırıyor. Rabbim hepimize afiyet versin. Müslümanlara afiyet versin. Müfteri olan sistem ve müfteri olan yardakçısı olan ta mutasavvıflara gelince bunlar sizi üzmesin. Bunlar zaten ezeli düşmanlarımızdır ve ebedi düşmanlarımızdır. Kıyamete kadar Müslümanlarla müşriklerin arasında olan ihtilaf böyledir. Kıyamete kadar Müslümanlarla, muvahhidlerle sayır dinlerin arasındaki olan ihtilaf devam edecektir. Ve bu da bir görüntüsüdür sadece bunlarda. Çok büyük, hani büyütmenin bir anlamı yok bunların. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle zaten bu konuda bize nasihat ediyor. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ اِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Onlar onlardan, yani Müslümanlardan o kafirler, Müslümanlardan o zalimler, Müslümanlardan o müfteriler sadece Rabbimiz Allah'tır diye iman ettikleri için intikam alıyorlar. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. Sağa sola gitmeye gerek yok. İşitçimiş, daişçimiş, yok silah varmış, yok şöylemiş. Bunlar hepsi tamamıyla müfteri sistemin, müfteri olan cenahın uydurmacılarıdır. Evet, bunların ataları da böyleydi. Mustafa Kemal Atatürk geldiği zaman hilafeti kaldırdı, şeriat, şeriat devletini kaldırdı. Yerine ilga ederek zulüm ve istibdat sistemi olan cumhuriyet sistemini getirdi. Bunu destekleyenler ve halkın gözünde meşrulaştıranlar yine bu mütesavvıf müfterilerin babalarıydı. Halbuki bunların en büyük babaları olan Ebu Cehil'e hilaf iş yaptılar. Ebu Cehil bile bunlar kadar aşağılık değildi. Niye? Çünkü Ebu Cehil erkekti. Ebu Cehil konuştuğu zaman düzgün konuşan, dürüst konuşan, iftira atmayan, var olan şeyi konuşan birisiydi. Ebu Cehil bunlar gibi gidip sisteme Müslümanları şikayet eden değildi. Ya kendi hallederdi erkek gibi ya da susardı, konuyu kapatırdı. Ama bunlara bakıyoruz, atalarına bile muhalif, atalarının dinine bile sadık kalmadılar. Böyle devam edip gidiyorlar. Biz de diyoruz ki vallahi yemin olsun bir Abu Haris gider, bir Abu Hanzala gider, bir başkası gider, yemin olsun onunu getirir Allah. Yine onunu getirir, gerekirse yüzü gelir. Ama her zaman siz müşrikler, siz kafirler her bir şekilde bu işten geri döneceksiniz. Ya Allah'a tövbe edeceksiniz ya Allah sizi azabıyla azaplayacaktır.